Değerli izleyicilerimiz, bu haftanın dünya gündemine hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın dünya gündeminde Türkiye ve Suriye'nin ortak bir zeminde buluşma kararı var. Türkiye ve Suriye uzun bir aradan sonra ilk kez üst düzey temsilcileriyle bir araya geldi. Yaklaşık 11 yıl aradan sonra bir araya gelen Türkiye ve Suriye ortak kararları da masaya yatırarak yeni bir yol haritası çizdi. 2011 yılında başlayan Suriye İç Savaşı kısa sürede bölgeyi oldukça karıştırmıştı. Yaşanan savaş ortamının hemen ardından bölge terör yuvası haline gelmişti. İsyanlar, saldırılar, patlamalar ve savaş kaynaklı istikrarsız yönetim, ekonomik sıkıntılar Suriye halkının da göç etmesine neden olmuştu. Ancak Aralık 2022'de Türkiye ve Suriye Rusya'nın ev sahipliğinde bir araya geldi. Olumlu bir havanın hakim olduğunu söylendiği toplantıyla alakalı ilk açıklama ise Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapıldı. Toplantıda Suriye krizi, mülteci sorunu ve Suriye topraklarında bulunan tüm terör örgütleriyle ilgili ortak mücadele çabaları ele alınmıştır açıklaması yapıldı. Savaş ortamının ortaya çıkardığı tüm sorunların masaya yatırıldığı kritik buluşmada ortak kararların kısa sürede hayata geçirileceği de gündeme getirildi. Türkiye'nin önemli bir sınır komşusu olan Suriye ile ilişkilerinin olumlu bir zeminde ilerlemesi oldukça önem arz etmektedir. Nitekim bölgede var olan terör, Suriye'nin istikrarsız bir zeminde ilerlemesi nedeniyle kendine yer edinmektedir. Bu kapsamda Türkiye, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı gibi harekatlarla terör yuvalarını yerle bir etse de bölgenin terörden hemen arındırılabilmesi için ortak çizginin ülkeler arasında belirlenerek bu yöndeki politikalara önem vermesi gerekmektedir. Özellikle Afrin, Tel Rıfat, Menbiç, Kobani, Resulayn, Kamışlı gibi Suriye'nin kuzeyinde yer alan ve YPG terör örgütünün hedef noktaları olan alanlar Türkiye açısından önem arz etmektedir. Nitekim Suriye'nin Türkiye ile 911 kilometre sınır hattına sahip olması, Fırat Nehri'nin bölgeden geçmesi, bölgesel barışın sağlanması gerekliliğini açıkça ortaya koymaktadır. Öte yandan Suriye'de yaşanan iç savaş sonrası bölgede hakimiyet kurmak isteyen ABD ve Rusya askeri güçleri de Türkiye'nin istikrarlı bir yönetim anlayışı gereği bölgenin tehlikeli bir zeminde olduğunu göstermektedir. Kuzey Irak'taki karmaşıklıklar sonrası Saddam yönetimi düşürülerek ülkede PKK büyük yer edinmişti. Suriye'nin stratejik konumu göz önüne alındığında PKK Suriye'de de böyle bir yerleşim imkanı aramaktadır. Ancak Türkiye böyle bir şeye asla izin vermemiştir. Yerel, bölgesel ve uluslararası düzeyde birçok grubun Suriye topraklarında olduğu düşünülürse istikrar için atılacak çok adım bulunmaktadır. Nitekim Türkiye'nin Suriye'deki karışıklıklardan ülke siyasetinin ve ekonomisinin etkilenmemesi için barışçıl bir zeminde olması gerekmektedir. Bu nedenle her iki ülkenin Rusya arabuluculuğunda bile olsa aynı masada bulunması ve sorunları konuşabilmesi büyük bir adım olarak yerini almıştır. Çözüm için ise Türkiye'nin her daim üstüne düşen görevi yerine getireceği unutulmamalıdır. Gelecek hafta bir başka dünya gündemiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.